Çocuklar işlerimi bitireyim sonra size döneceğim. Tamam öğretmenim. Hah, arkadaşlar ben öğretmenime bir şey söyleyip geliyorum. Öğretmenim. Efendim Pelin'cim. E, ne iş yapıyorsunuz? İki dakika bize baksanız olmaz mı? Olmaz ki. Neden? İşlerimi bitirip sonra geri döneceğim. Sen sırana geç. Tamam. Gel. Siz galiba buraya yeni geldiniz.
Evet.
Tamam tatlım içeri geçebilirsiniz.
Peki.
E, merhaba ben buraya yeni geldim. Tanışalım mı?
Olur.
Yaşasın artık bir arkadaşım oldu. E, başvuru yapmak için aşağıdan alabilirsiniz. Peki.
Merhabalar, siz müdür müydünüz?
Evet ben müdürüm. Buyurun.
Biz orayı kızımızı okula yazdırmak istiyoruz.
Tamam.
E, e, nasıl yazdıracağız yani? Kağıt falan verecek misiniz?
E, kızımızın adı neydi?
Melike.
E, kaç yaşında?
Dört. E, üç, üç pardon. Beş.
Tamam.
Pardon karıştırdım. Uy, karıştırmışız pardon.
E, çocuğunuz yani bu okuldan başka başka bir yerde okudu mu?
Okudu.
Neresi?
Şeker, şeker anaokulu.
Tamam çocuğunuzu buraya kaydettim. Anne baba adını alayım pardon.
Karamel, karamelo. Ben karamel. Ben de karamelo.
Ha. <laughs> Karamel. Allah pardon.
<laughs> iki bin on sekiz.
<laughs> Kızınızın doğum tarihi kaçtı? on sekiz. Tamam yazdı dedim. İyi günler.
Bay bay.
Ee, çocuklar e, aranıza yeni bir arkadaş katıldı. Hmm, adı Melike. Gelin. Gel bakalım tanıt kendini Melike'cim.
Merhaba arkadaşlar, ben Melike. beş yaşındayım. Ee, Koç burcuyum. Sonra mesela iki bin on sekiz doğumluyum. beş yaşındayım demiştim. Sonra ise benim en sevdiğim renk pembedir zaten. Bu kadar. Benim soyadım da Arı.
Ee, tamam yerine geçebilirsin Melike'cim.